Soylu, Saray'daki törene çağrılmadı. üç Temmuz iki bin yirmi bir Cumartesi. Süleyman Soylu, Türkiye siyasetinin son dönemdeki en tartışmalı isimlerinden biri haline geldi. Demokrat Parti Genel Başkanlığı yaptığı dönemde A K P politikalarını eleştirirken, tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenden hesap sormazsam namerdim, diyen Soylu, iki bin on ikide törenle A K P'ye katıldı. Sırasıyla A K P Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyeliği ile A R G E'den sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı görevine getirildi. İlk kez iki bin on beş seçimlerinde Trabzon'dan milletvekili seçildi. Ahmet Davutoğlu hükümetinde Çalışma Bakanı oldu. Süleyman Soylu'ya parti içinde güç kazandıran olay, on beş Temmuz darbe girişimi sırasında T R T'nin önüne gitmesi oldu. O gece, sokağa inen tek bakan oldu. Efkan Ala'yı istifa ettiren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Süleyman Soylu'yu İçişleri Bakanlığı koltuğunu verdi. Soylu, on beş Temmuz sürecinden sonra sahil güvenlik ve jandarmanın da içişlerine bağlanmasının ardından devlet içinde olağanüstü bir güce kavuştu. Terörle mücadelede izlediği Şahin politika nedeniyle M H P ve lideri Devlet Bahçeli'nin desteğini aldı. Deutsche Welle Türkçe'den Alican Uludağ'ın haberine göre, Erdoğan'ın damadı, dönemin Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak ile güç mücadelesine girdi. Bu süreçte Erdoğan sonrasında lider adayları olarak Soylu ve Albayrak isimleri öne çıktı. Albayrak'ın görevinden affını istemesiyle Soylu, Erdoğan'ın ardından en güçlü ikinci ismi oldu. Albayrak'a yakın İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan'ın Erdoğan tarafından Ankara'ya atanmasıyla Soylu, İstanbul Emniyetine de hakim oldu. Soylu, on iki Nisan iki bin yirmide koronavirüs tedbirlerinin açıklanma şekli nedeniyle istifa ettiğini açıklamasıyla gücünü bir kez daha test etti. Sosyal medyada Erdoğan'a, Soylu'nun istifasını kabul etmemesi çağrıları yapıldı. Devlet içerisinde kimi kamu görevlileri Soylu'ya destek çıktı. Erdoğan, İstanbul'da görüştüğü Soylu'nun istifasını kabul etmedi. Böylece Soylu, İstanbul'dan Ankara'ya, vazgeçilmeyen bir bakan olarak döndü. Erdoğan uzak duruyor. Ancak Sedat Peker'in iki aydır yayınladığı videolarla Soylu'yu hedef almasıyla tablo değişti. Peker, her videosunda Soylu'yla ilgili iddialar ortaya atarken A K P'de derin bir sessizlik oluştu. Erdoğan, bakanlar ve parti yöneticileri Soylu'ya sahip çıkan açıklamalar yapmaktan kaçındı. A K P grubunda on beş milletvekili Soylu'dan duyduğu rahatsızlığı parti yönetimine iletti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, on yedi Mayıs'ta yaptığı ilk açıklamada Soylu'nun adını anmadan, suç çeteleri de zehirli bir yılan gibidir. Onlarla aynı çuvala girerseniz daha sonra başınıza geleceklere rıza göstermiş olursunuz, mesajını verdi. yirmi Mayıs'ta T R T Haber'e çıkan Soylu, Sedat Peker'den on milyon dolar alan siyasetçi, iddiasını ortaya atıp, azdan az, çoktan çok gider, dedi.
M H P lideri Bahçeli'nin Soylu'ya desteğini açıklamasından sonra Erdoğan da yirmi altı Mayıs'taki grup toplantısında Soylu'nun yanında olduğunu açıkladı, ancak bu süreçte Erdoğan, belirgin olarak Soylu'dan uzak duruyor. sekiz Haziran'da yüz dokuzuncu dönem kaymakam adaylarını Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul eden Erdoğan, Soylu'yu çağırmadı. bir Temmuz'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kadına yönelik şiddetle mücadele eylem planı toplantısı düzenlendi. Erdoğan, törene Aile Bakanı Derya Yanık ve Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ü davet etti. Ancak kadına karşı şiddetle mücadelenin en önemli kurumu olan İçişleri Bakanlığı toplantıda yer almadı. Soylu, külliyedeki toplantıya yine çağrılmadı. Kulislerde Erdoğan'ın güvenlikle ilgili briefingleri de Soylu yerine, başka devlet yöneticilerinden aldığı konuşuluyor. Soylu, dün gazetecilerin İstanbul Belediyesi'nin kurban eti dağıtımının yasaklandığı haberlerini anımsatması üzerine, "Ben bu dünyanın en kötü adamıyım," demesi, partiye mesaj olarak yorumlandı. Yaz aylarında açıklanması beklenen emniyet müdürleri ve valiler kararnamesinde Soylu'ya yakın kişilerin görevden alınması bekleniyor. Kararnamenin gecikmesinde de buna ilişkin yaşanan krizin etkili olduğu ifade ediliyor. Gelinen noktada, Erdoğan henüz Soylu'yu görevden almadı. Süleyman Soylu ise istifa etmekten kaçınıyor. Erdoğan'ın desteğini kaybeden, parti içinde yalnızlaşan Soylu'nun siyasi kariyerine nasıl devam edeceği ise şimdilik bilinmiyor.